Arkadaşlar, sevgili gazetemizin değerli çalışanları, ayakta uyuyup otel parası vermeyen biricik arkadaşlarım. Ülke yolsuzluklarla çalkalanıyor, bizim gazetede bir tane böyle haber yok. Niye yok?
Efendim hükümet bir karar almış.
Artık yolsuzlukların üzerine son sürat gidilecekmiş.
Hikaye, gitmezler.
E, çok ciddiler. Her devlet kurumuna daimi bir müfettiş atanacakmış ve o müfettiş kurumdan sorumlu olacakmış.
Sormazlar. elli sekiz yaşındayım kızım. Ben elli sekiz yıllık devletimi bilmez miyim he? Bilirim. Vardır bunda da bir Ali Cengiz oyunu. Siz takibe devam edin hadi.
Yahu ben sana nasıl anlatayım ki? Bitti, her şey bitti. Hepsi buraya kadarmış.
Abi nereden çıktı bu müfettiş işi ya? Eskiden ne güzeldi. Adam arada bir gelir avucuna bir şey sıkıştırırsın gider. Şimdi tepemizde dikilip duracak biridir.
Yahu dikilsin dursun o bir şey değil. Doğrucu Hanzo'nun teki gelirse o zaman başımız belaya girer. Yoksa paydan bir dilim de ona veririz olur biter.
Ya paniğe kapılmayın. Her işte bir hayır vardır.
Yahu abuk subuk konuşma. Başımıza geleni bilmiyormuş gibi davranıyorsun. Hop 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 hemşerim. Kim ulan bu? Yahu burası Dingo'nun ahırı mı?
Ne? Ha, ahır mı? Ha, aman Allah'ım yanlış mı geldim? Aha, beyler, özür dilerim. Burası ahırsa inek nerede? İnek mi bu? E, yo değil.
Ne ahırı ya?
Ee, öyle dediniz. Buradan bir inek öyle dedi. E, sen mi dedin? Yoksa sen mi?
Ah! Kim aldı bunu içeri ya? Kızım!
Bu dışarıdaki ot kafa senin kızın mı? Bir türlü laf anlatamadım ona.
İş için geldi galiba. Sakatlar kadrosundan mı geldi kardeşim sen?
Sakat senin babandır. Sen kime sakat diyorsun? Ben de.
Ulan senin!
Dur abi adam garip. Aa! Şimdi dehlerim ben ya.
Kim var?
Aa!
Kardeşim sen kime baktın?
Müdüre baktım.
Ne yapacaksın müdürü?
Sana ne lan, sana ne?
Lan senin o bastonunu alıp...
Abi dur oğlum, dur oğlum.
Ya. Baksana abi ya!
Geldi mi müfettiş?
Müfettiş mi?
Müfettiş bey!
Kimsin? Tok bir ses geliyor kafandan, boş adam değilsin belli.
Ben müdürüm efendim. Buyurun oturun. Oturmuşsunuz zaten. Ne içeriz?
Nescafe.
Nescafe. Koşturun Nescafe. Çabuk çabuk.
Kızım acele bir Nescafe.
Nescafe.
Müfettiş bey çok özür dilerim.
E, zararı yok, ödeşiriz. Merak edilecek bir şey yok.
Oh! Elinize sağlık. Bir daha aşk edin.
Tabii.
Ah, elinize sağlık.
Müdür bey, müdür bey.
Ee, sağ yapın, sağ yapın, sağ yapın biraz. Bakın burada. İşte ben müdür.
Son bir yılın dokümanlarını rica ediyorum.
Hı? Hı?
Buyurun efendim.
Masrafları müdürden.
Ne vereceğiz? Evrakları falan istiyor.
Yahu ne fark eder? Verin şuradan birkaç kağıt, görmüyor nasılsa.
Al. Buyurun.
Ee, nasıl, var mı bir yolsuzluk?
Yok efendim, her şey ayan beyan ortada. Bakın.
Ee, oh, oh, iyi. Nasıl, var mı başka doküman?
E ne vereceğiz şimdi?
Ee, daha okumamıştım ama fotoğrafım var. Verin baksın.
Fotoğraf.
Oh, kitap olarak bastırmışsınız, ne güzel ya.
Ne oluyor be?
E, müfettiş bu mu?
Evet, beğenemediniz mi?
Yolsuzlukları önlesin diye gönderdikleri adama bak.
Boşuna ümitlendik desene.